Herkese merhaba. Bu videoda sizlere minimum koyma metotlarından bahsedeceğim. Günümüzde Repricer kullanımı kaçınılmaz bir hale geldi. Ama hiçbir repricer sizin envanter yönetiminizi yüzde yüz yapamaz. Bu sebeple bazı manuel dokunuşlar yapmanız gerekiyor. Bunlardan belki de en önemlileri minimum set etmek oluyor. Minimum set ederken kullanabileceğimiz ve bize en fazla fayda sağlayacak yöntem Keepa kullanarak her bir ürüne kendi özelinde minimum koymak olacaktır. Buradan ürünün Keepa'sına şuradan tıklarsanız sizi Keepa'ya götürür. Buradaki fiyat değişimlerine bakarak bir minimum set edebilirsiniz. Bu en güzel yöntem olmasına rağmen vakit aldığı için belki de en az tercih edilen yöntem oluyor. Fiyat performansı değerlendirerek siz de yapabilirsiniz. Bir virtual assistant kiralayıp ona da yaptırabilirsiniz. İkinci yöntem ise filtreler kullanarak minimum set etmek. Stock Manager sayfasında Filters, Minimum Price Unset butonuna tıklayarak Apply dedikten sonra hiç minimum set etmediğiniz ürünleri seçip onlara minimumlar koyabilirsiniz. Veya Dashboard'a gidip minimum set'e tıklayıp minimumdaki ürünlerinizin minimumlarını değiştirebilirsiniz. Yine aynı şekilde Dashboard'a gidip Admin'e tıklayıp sizin koyduğunuz minimumlardan dolayı daha aşağı gidemeyen kitaplarınızın minimumlarıyla oynayabilirsiniz. Gelelim üçüncü metodumuza. O da toplu işlemler yaparak minimum set etme. Burada yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi admin'e takılan kitaplar için admin'e tıklayıp bu filtredeki minimumlarınızı belli periyotlarla değiştirmek olabilir. Mesela ne yapabilirsiniz? Bulk Action'a tıklayıp Edit Minimum Values, sonra Current Minimum Value, yani halihazırda bulunan minimum değerlerimi iki dolar azalt diyebilirsiniz. Veya mevcut minimumlarımı şuradaki çarpı işaretini kullanarak yüzde yirmi azalt diyebilirsiniz. yüzde yirmi için sıfır nokta sekiz yazmanız gerekiyor. yüzde yirmi beş için sıfır nokta yetmiş beş yazmanız gerekiyor gibi. Veya şunu da diyebilirsiniz. Admin'deki ürünlerimin iki yüz yetmiş gün ve üzerinde olanlarını bana getir. Ben bunların minimumlarını kaldırmak istiyorum diyebilirsiniz. Bulk Action'a yine gidersiniz. Yine Edit Minimum Values dersiniz. Bu sefer Static Value'yu seçer, Set Min to seçip buraya hiçbir değer yazmayarak Confirm'e tıklayabilirsiniz. Bu, bu filtredeki bütün ürünlerin minimumlarını kaldıracaktır. Diğer bir yöntem mevcut fiyat üzerinden minimum koyma. Yine Bulk Action, Edit Minimum Values, Current Price, mevcut fiyat, Eksi örneğin beş dolar. Bu filtredeki bütün ürünlerimin fiyatlarından beş dolar çıkarıp ilgili ürünlerin minimumlarına yaz demek bu. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Çarpı işaretini seçerseniz mevcut ürünlerimin fiyatlarının yüzde yetmiş beşini, yani yüzde yirmi beş indirim yapılmış halini minimumlara yaz diyebilirsiniz. Son metot ve tavsiye etmediğimiz metot ise toplu bir şekilde aynı minimum fiyatın ilgili ürünlere set edilmesi. Yine edit minimum value diyorsunuz. Bu sefer static value diyorsunuz. Set min to ve kaç dolar minimum set etmek istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Mesela on dokuz dolar. Bu filtredeki bütün ürünlerin minimumlarına on dokuz dolar set etmiş olursunuz bu şekilde. Confirm'e tıklayınca. Ama biz bunu tavsiye etmememizin sebebi her bir kitabın kendi piyasasının olması. Bazı kitaplar için on dokuz dolar güzel bir minimum olacakken bazısı için çok yüksek kalabilir. Bu şekilde minimum set etmek satışlarınızı azaltabilir. Bu işlemlerden hangisini yaparsanız yapın mutlaka ve mutlaka iki üç defa koymuş olduğunuz filtreleme buradaki bulk action adımlarını tekrardan kontrol edin veya Bookz Pro destek hattından yardım alarak bu minimumları koyun. Evet, minimum set etmeye dair bazı taktiklerden bahsettim. Tabii ki bunlarla bitmiyor. Bunların çok daha fazla ayrıntıları var. İlerleyen süreçte bunlarla alakalı da videolar yapıp sizin faydanıza sunarız. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.